E, valla parfümlerle aram benim çok iyi. E, sürekli arabamda da bir parfüm, ofisimde ayrı bir parfüm, evimde ayrı bir parfüm mutlaka bulunduruyorum. E, benim daha önce de kullandığım bir parfüm. E, Arabistan'a gittiğimde, Dubai'ye gittiğimde aldığım bir parfüm. E, Fransız asıllı bir parfümeri evi. E, açılacağını duyunca arkadaşlarım da bir ziyaret edeyim, bir uğrayayım dedim. E, çok güzel kokuları var. Bugün bakacağız. Herkes kendine bir koku seçecek herhalde buradan. Sizler de öyle.
Peki siz nasıl kokuları tercih ediyorsunuz?
Ya değişiyor. Ben aslında çok karışık, değişik kokular kullanıyorum. Yani moduma göre değişiyor. Bana bazen sorarlar ne sıktın diye. Vallahi bakmadım diyorum üstüne çünkü birkaç şişe durur. Genelde böyle beğendiğimi alıyorum diyeyim yani. Çok bir takıntım yok kokularla ilgili.
Gökhan Bey, bebek ne yapıyor? Nasıl iyi mi?
Güzel güzel. Özel konuları daha sonra başka röportajlarda konuşalım. Tamam.
Yılbaşında güzel bir sahne var. Ee, üç şehirde olacaksın. İki farklı ülke, üç şehir.
Evet, aynı gece iki, iki farklı e, ülkede sahneye çıkacağım.
Aslında rekor
E, bilmiyorum, kendimi klonlamam lazım herhalde. E, helikopterle yetişeceğiz gibi görünüyor.
Helikopterlerle yetişeceksiniz sanıyorum.
E, gece görüşlü bir helikopter işte baktırıyorduk. E, herhalde öyle bir James Bond durumu olacak ya.
olacak yani.
<laughs> Evet.
Bu arada Malibu'da çektik klibi.
Evet, yeni klip bitti. Aslında bir on on beş gün önce bitmişti ama takım başka gündemler girdi hayatıma. Ee, kısmet bu haftaymış. Bu hafta veriyoruz yayına. Ee, valla bayağı Hollywood prodüksiyonu oldu. Yani e, Hollywood'un en e, kapasiteli iyi ekiplerinden biriyle, görüntü yönetmeniyle. Yani benden önce adam on beş gün önce Chris Brown çekmiş. E, görüntü yönetmeninden bahsediyorum.
Size de bu yakışırdı zaten.
İşte ondan birkaç ay önce Justin Bieber çekmiş falan bir görüntü yönetmeni ve onun ekibiyle. Yani Hollywood'daki yönetmenlik kariyerime de böylece <laughs> başlamış oldum diyebiliriz.